Hello. Bu benim komşum değil Lala isimli oyunun kabus versiyonu çıkmış. Kabus modunu oynayacağız şimdi bugün. Anlatıyor ablam, bakalım neler olmuş. Psikolojiniz çok bozulursa psikoloji departmanımızı kullanmaktan çekinmeyin. Yani çok bombok bir ortamdasınız. Kafayı yemeniz aşırı normal diyor. Aha da bu eski kapıcımız Henry. Henry pardon. Çok acayip bir çalışandı ya. Deli dehşet bir çalışandı ama kafayı yedi. Henry gibi olun ya da olmayın. Henry öldü ki biz geri geldik. Oğlum çok çirkin lan. Oho. <laughs> Süzgeç Bey abi, sizi hatırladım. Olayı biliyorsun dedi ve defoldu gitti. Buralarda gözler var. Bu gözler bizi mi izliyor? Kapatalım kapatalım. Oo. Selamlar insan. Selamlar abi. Sen bakayım listede var mısın? <laughs> Varsın. Bu tipler ne? Oo, şu gotik bir abimiz. Fil abla var. Bu şey ne bu? Çam ağacı abla. Bir sürü el var kafasında. Kem göz. Sana hiçbir şey bulamadım. Sana zaten hiçbir şey bulamadım. Tamam, neymiş adın? Ah Punç Dilbalba. Aşkım şimdi bir dakika. Yavaş yavaş gideceğiz. Panik yok. Tamam mı? Çünkü kabus modunun en önemli özelliği, bir önceki modda hatırlarsınız eğer oyunu bilenler varsa aranızda. Oyunun sonunda eğer içeriye bir doppelganger aldıysak bizi öldürüyordu. Burada hemen öldürüyor. Yani şimdi başlar başlamaz da geberip gitmeyelim, öbür tarafı boylamayalım. Şimdi ben sana bir bakayım mı? Sen bugünün listesinde varsın. Astral Circle'ın bir e, yaşayanıymış ve kemik kırmaya gitmiş. Beyefendi sizin meslek ne ola ki acaba? Kemik kırıcıymış zaten beyefendinin mesleği. Peki beyefendi maske giyer. Kafası oval. Kafanız bakıyoruz oval. Saçlarınız kısa. Kulaklarınız yuvarlak. Gözleriniz bir hayli küçük. Şimdi bakıyorum. Sen bugünün listesinde varsın. Senin şeyin nerede? Bu kim? Bu bir grubun bateristine benzemiyor mu la? Neymiş? Yok edici. Evet, meslekler bayağı farklı. Abim sen orada kal, ben seni bir arayayım. kırk iki kırk iki. Şimdi beyefendi bir saniye. Tamam, evde değil demeni bekliyordum zaten. O şaşırtmadı. Ben bir işkillendiğimden şunların hepsini soracağım sana. I D'm mükemmel diyor. Tipimde de bir anormallik yok diyor. Sana öyle geliyor abim. Tipin anormal. Evet. Vaktimi harcama. İnsan bozması. Al beni içeri dedi. Abi ben sana ikna oldum. Tamam, ben sana iknayım. Abi ben seni alıyorum içeri. Kapa kapıyı. Ölürsek şu an ölürüz. Oh, yırttık. Tamam. <laughs> Yani nutkumun tutulmasını lütfen bir hakaret olarak algılamayın. Sadece fazla gösterişli ve renkli bir kişiliksiniz efendim. Abla sen bugünün listesinde varsın da senin gerçekten rengin mavi mi acaba? Neredesin? Burada. yirmi dört tane parmak var. Küpe takar. Küpe takıyor. Kafasının üzerinde kafasa eller var. Hadi canım.
Şaka yapıyor olmalısın. on bir altmış altı seksen ikiymiş senin. Senin I D'in yok. I D'in yok. Niye demin vermedin? Ben işkillendim senden. on bir altmış altı seksen iki. Dur bakayım. on bir altmış altı seksen iki yüz on bir dokuz yüz seksen dört. Bakıyoruz. Listede de var ya. Aa, ben diğer tipleri de görecek kadar yaşamak istiyorum. Hemen ölmek istemiyorum. Hakaretlerim bini bir para. Tipim senden bir kere iyi. Beni daha fazla sorgularsan galiba hayatını kabusa çevirmeliyim diye tehdit de edildik. Aşkım ben seni her halükarda almayacağım. Ya da alayım mı? Aldım hadi. Öldürecek la bu bizi. Ben almayacağım bunu. Ben almayacağım bunu ya. Yani masumsan masumsun. Tehdit etmeseydin ulan. Almıyorum seni. Evet. Biliyorum, ben aradım sizi. Çok acil bir durum var. Teşekkür ediyorum Süzgeç Bey abi. Mersi. Evet, işime devam edeceğim. Saygılar. Bu ne lan? Bu kim? O ne lan öyle? Abi kafanın arkasında surat var. Bak sen de I D'ni vermedin. Niye kimlik kartınızı vermiyorsunuz? Beni deli ediyorsunuz ya. Allah Allah. Üf. Ben burada yaşıyorum. Birazcık kan emüklemeye gitmiştim diyor. Senin bakayım hangisi? Buradasın. Bunlar ne biçim meslekler ya? Vampirmiş bu arkadaş. Burnu uzun. Burnu uzun ama siz yakışıklı bir beye benziyorsunuz. Beyefendi siz bir önceki moddaki sütçü bey olabilir misiniz acaba? Bana bir çok tanıdık geldiniz ama neyse. Hmm, tamam, burnunda halkası var. Evet tamam, gözlerinin altında şeyler var, torbalar var. Saçları kısa tabii ki de. <laughs> Neden? Yani köpek dişleri azıcık uzun. Yok sot hot. Yok sot hot. Kimliğini ver lan. Kimliğini ver oğlum. Senin tipini ben hiç beğenmedim zaten. altmış sekiz doksan beş kırk altı. Ben seni almayacağım lan. altmış sekiz doksan beş kırk yedi. altmış sekiz doksan beş kırk altı. Aşkım. Sen hayırdır ya? Benim bebişim, seni şöyle alarmlar eşliğinde yolcu ediyoruz. İşte içtiğin kanlara sayarsın. Kurbanlarının çığlıklarına sayarsın. Artık kusura bakmayacaksın. Yani kelle koltukta yaşamıyor muyuz? Ben de götü kurtarmak zorundayım. Evet, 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 evet. Lütfen alın bunu. Alın bunu. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Artık siktirip gider misin? Çok vakit harcatıyorsun bana. Hadi ben diğer tipsizleri görmek istiyorum. Abi bu surat niye böyle? Bir şey söyleyeyim mi? Demin ki mavili bence şeydi. Masumdu. Ben onu almalıydım. O yüzden bu böyle çıktı. Ben acaba çok masum insan öldürünce ölüyor muyum ya? Abla. Ablam. Bak alımlı da bir ablasın. Saçlarının rengine bayıldım adeta ama yani nerede giriş şeyin?
Mektubun. Ya niye bunu bana önceden vermiyorsun? Neymiş? Cadıymış bu. Hmm. Lilith, Lili to Lilith. Çok yaratıcı bir isim gerçekten. Evet, kimliğinize bakalım mı? on yedi yirmi beş. Deminkini kimlikten yakaladık. Ben bu kimliğe bakarım. Senin burası. Hı. Bu ablan. Bu sen. on yedi yirmi beş otuz beş. on yedi yirmi beş otuz beş yirmi yedi on yedi yirmi beş. yirmi yedi on yedi yirmi beş. Burnu minik. Kulakları havaya doğru. Evet. Bir sürü küpe takıyor. beş tane dövmeli ne? Şu gözler galiba. Üstteki en üstteki iki göz. Sizin kendi gözünüz mü efendim? Öyle varsayıyorum. Abla ben senden de bir işkillendim. Seni çok alasım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Ben deminki mavili abla masumdu da bundan çok emin değilim. Evet. Geç geç. Şimdi bak bunun arkasına o surat büyüdüyse ve eğer biz masum bir insanı öldürdüysek muhtemelen sonumuz... Evet. Bir şey olmadı. Öl bir şey olmadı. Büyümüyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Don't trust them. Onlara güvenme. E, güvenmiyorum ki zaten. Bu kadar mıydı? Beyefendi. O böyle şöyle gizemli gizemli takılmayın. Derdiniz neyse gelen insan gibi aldı. Şimdi bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Bu geldi. Şunu öldürdüm. Şu ablayı da öldürdüm. Ha Fil Bey. Fil Bey. Merhabalar efendim. Ça ne? Çaugnar. Çagnar Fa diye bir, biri. yetmiş bir doğumluymuşsunuz. kırk beş. Bir şey soracağım. Biz bin dokuz yüz elli beş yılındaysak bu herif nasıl yetmiş bir doğumlu oluyor? Hı? Gelecekten mi geliyorsunuz siz? kırk beş altmış dokuz seksen dokuz. Daireniz neresiydi? Şurası. kırk beş altmış dokuz seksen dokuz altmış üç yirmi üç altmış sekiz. Bağlım. Tamam. I D'in doğru. Dur, dur, dur. Sizin meslek ne beyefendi? Siz gitmişsiniz tarikat ritüelleri falan. Ha, tarikat mensubuymuş bu. Çok çok pardon. Pardon, pardon. Tabii her mesleğe saygımız şey, evet. Tipinize bir bakalım mı? Şöyle bir burnu var. Hortumu. Bir tane dövmesi var. İki tane de ahanda fil dişleri var. Ve büyük şey. Ya ben alıyorum seni. Büyük de kulaklarım var. Gel. Ya da dur. Önce bir dakika. Şunları bir sorgulayayım. Evet. Kimliğin mükemmel, görmüyor musun? Suratımda da bir şey yok. Senin ölümlü gözlerin yanılıyor olmalı. Giriş mektubum da harika. Listede varım. Bak listede varım dedin aşkım. Hiçbir şey yapamadım biliyor musun? Elimi kolumu bağladım. Öldürme beni. Öldürme beni. Öldürme beni.
Öldürme lan. Hah, tamam. Aşkım nerelerdesin ya? Ben seni bekliyordum. Aha da tipini sevdiğim ya. Burada listede de varmış. Sizin meslek neydi beyefendi? Abisius Morail neymiş bu? Kesip biçmeye gittim diyor. Meslek neydi beyefendi sizin? Tam olarak. Evet, bu da yok edici. Çok güzel. Burnunun üzerinde bir tane yarası var. Bu yara denmez buna da, neyse. Dur, neredeydin? Hı. Ee, piercingleri varmış. Çok açılmış, fazlasıyla açık gözleri var. Bir tane de kocaman bir sırıtması var. Şimdi kimliğin senin normal. Adın da normal gibi ya. Ben neden bunu açıyorum? Çık bakayım şuradan. Hı. Şimdi senin adın da normal. Ben bu dikkatsizlikle, yani ben bu dikkatsizlikle çok yaşamam gibi geliyor. Seni alıyorum. Ve bence öleceğim. Kapat. Öldün mü? Aa, bebişim. Senden, ben senden bir tane aldım sanki. O zaman sen şeysin ya. Sen kesin, bak Aydın de yok. Aydın nerede? Şunları da sorgulayalım. Hadi hadi göster bana gerçek yüzünü. Hadi. Hadi hadi. Aha, aha, hep öyle derler. Evet. Benim zamanımı harcama, listede varım human diyorsun da aşkım senden bir tane geldi ve ben onu galiba içeri aldım. Öldürmüş de olabilirim. Çok emin değilim ama senden bir tane geldi. O zaman bebiş. Sana bir bakıyoruz. Neymiş? on üç kırk altı. Bir arayalım mı? on üç, evet, kırk altı. Bir evinize bağlanalım. Evet. Evde değil mi? Ha, ben deminkini öldürdüm mü acaba? Abi senden gelmedi mi bir tane? Geldi. Ben seni de almayacağım. Alasım gelmedi içimden. Hiç hiç gelmiyor. Bunu alalım. Bunu öldürelim bunu. Bunu alalım. İki tane geldi. Biri masumdu, biri değildi ama ben ikisini de öldürdüm. Ay ne yapayım Allah aşkına yani hepinizi ben mi kurtaracağım? Öf. Çıkmayın arkadaşım evinizden. Nah tamam, mersi mersi efendim. Alalım sizi şöyle. Git abi git artık hadi ya, çok konuşuyorsun sen. İki tane öldürmüşüm. Ay iki masum öldürmüşüm. Allah'ın belası kabus. Ah, Kalbimin atışının bir normale dönmesi lazım bir dakika. <laughs> Allah kahretmesin. Şimdi şöyle ki iki tane doppelganger yakalamışım. İki tane de masum komşu öldürmüşüm. Ama hiç doppelganger içeri sokmamışım. Çünkü neden? Neden? Çünkü hiç risk almadım. Nightmare haliyle kazanmış. Kabus kazanmış. Şimdi şunlar kimdi? Yok da Duru'ya masummuş lan. Hü. Bu? Ha, burada zaten bir şey yok. Tam tekrar deniyoruz. Tekrar deniyoruz. Bu sefer bu sefer daha dikkatliyim. Evet. Bakıyoruz. altı kişi. Aha şunun tipe bak. Abi hepiniz çok korkunçsunuz. Ne yapacağız bunu? Sen listede var mısın? Varsın. Şimdi bir dakika. Tüm dikkatimle odaklanıyorum. Lütfen. Zebet Zebet. İsme bak anasını. Şurada oturuyormuş. Evet. Kafasında yara var. Bakıyorum şöyle suratına. Ruh yiyiciymiş. Ruh yiyici. Enteresan bir meslek bu da. Güzel böyle kocaman bir <laughs> evet gülümsemesi var. O doğru. Burnu küçük. Burnu küçük. İki tane dövmesi var. Onlar da okey. Bir de yanağında yarası var. Şimdi ben sana bir daha şöyle bir bakayım mı? Abi surat aynı surat. Bir de kimlik kartına bakacağım. Aşkım dur. Aha. Kimlik. Bak burada bir çizgi daha olması lazım. Aşkım bana açıklamak ister misin? Gözlerini yerinden oyarım. Tipini sevdiğim görmüyor musun? I D kartımda hiçbir anormallik yok dedi. Bak bunu dedin, gerçekten gönlümü kazandın. O zaman seni alarmlar eşliğinde uğurluyoruz aşkım. Haydi bay. Haydi. A- açın şu telefonu. Siz o telefonu açana kadar benim burada iç organlarımı dışarı dökerler ya. Tamam hadi git hadi. Evet evet. Tamam hadi. Bu güzel abla geri geldi. Listede varsın be gülüm. Vallahi listede varsın. Nerede oturuyordun? Şurada oturuyorsun sen. Lilith, Lilith, Lilith. İsme bak. Tamam. Bak şimdi. I D kartındaki sembol doğru. Senin bir de numarana bakalım. on yedi yirmi beş otuz beş. on yedi yirmi beş otuz beş yirmi yedi on yedi yirmi beş. yirmi yedi on yedi yirmi beş. Tamam. Tamam tamam abla hadi gel. Şöyle şuradan iki tane el görmeyeyim, gözünü seveyim. Çok vakit geçti. Heh. Uh, tamam. Merhaba, merhaba abi. I D kartın nerede? Çekil bakayım şuradan. Ver lan I D'ni. Oğlum bak bunu ben sormadan vereceksiniz. Ben burada Yusufluyorum. Üç buçuk atıyorum. Bana bunları sormadan vereceksiniz ya.
yirmi üç elli üç yirmi beş. Dur dur. Nerede oturuyordun sen? Nerede oturuyordun? Hah, burada. on beş tane iğnen var. Var mı lan on beş iğnen? beş burada, üç burada, sekiz. bir, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Aha da on beş. Bir burnuna bakacağım senin. Aa, şuradan çizgi geçiyor. Burada böyle. Evet, bayağı tipsizsin. Çizgili bir ağzın var. Çenen, çenen batsın. Çenen de böyle. Gözlerine bakalım. Dur, yanlış yer. Evet. Evet. Kaç tane? dört tane nokta var. Sende de dört nokta var mı kaşlarında? Dörder tane nokta var vallahi. Listede var mısın? Listede varsın. İyi hadi gel lanet olası. Tamam hadi gir. Gir, öleceğim, gir. Evet. Bak. Dur. Oh, son anda kapattım kapıyı, unutmuşum. Allah. Şu var ya, böyle dümdüz girecekti binaya. Dur neyse tamam, ben seni hatırlıyorum abla. Sen varsın. Listede varsın. Izanami Yomi yirmi üç elli altı seksen dokuz. Şimdi teyze seni içeri girmekten son anda durdurduk. Sen üçüncü kat dördüncü dairedeymişsin. Bu da artık neyin oluyor bilmiyorum. Gerçekten ilgilenmiyorum da. Uzun saçları var. Uzun saçların var. Evet. Burnun büyük. Çenen de bakayım burada böyle üç çizgi ve renksiz de bir suratın var. Yani listede varsın. Izanami Yomi. Izanami Yomi. Ha dur. Kimlik kartını bir kontrol edeyim senin. Bir dur bakayım. yirmi üç elli altı seksen dokuz doksan sekiz yirmi üç elli altı seksen dokuz doksan sekiz altmış beş ve otuz iki. Alayım seni. Alan mı? Şöyle bir sorgulayayım mı? Evet, I D perfect dedi. Peki. Tipimde de bir anormallik yok. Peki. O da mükemmel. Giriş mektubum da tamam diyor. Zamanımı harcama, listede varım dedi. Aşkım listede varsın. Hiçbir şey diyemiyorum sana. Şöyle bir daha bakayım. Bak burada da üç tane üç tane. Tamam tamam tamam. Hmm, yani meslek de doğru gibi. Burnun da normal. Öf, alıyorum seni. Öldük. Oh, yırttık, tamam, ölmedik. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Çok acayip bir ismim var abi, okuyamıyorum, kusura bakmayacaksın. Sen listede yoksun. Hadi. Şimdi bana hemen hemen açıkla. Evet. Benim entry request'im mükemmel dedi. Bu mu lan açıklama? Ben senden işkillendim. Bana her şeyi açıkla. I D'm perfect diyor. Tipimde de her şey normal diyor. Ya oğlum hepiniz yalan söylüyorsunuz ya. Listede olmalıyım, bir yanlışlık olmalı diyor. Ben burada oturuyorum, bir şeyleri yok etmek için beş dakika dışarı çıktıydım diyor. Acaba neyi yok etti? Şimdi ben senin bir tipine bakacağım. Ya da sen listede yoksun ya. Biz seni bir arayalım. İnşallah evde çıkarsın var ya. kırk iki kırk iki. Evet.
Arayalım. Tamam, bu herif hakikaten evde yok. Ne yapayım ben? Alayım seni. Bir kimlik kartını kontrol edeyim mi? yetmiş sekiz doksan beş seksen altı yetmiş sekiz doksan beş seksen altı kırk bir otuz iki doksan dört. Evet, bakıyoruz. kırk bir otuz iki doksan dört. Bu da normal. Aha, bir dakika. Bak burada iki tane T var. Burada bir tane T var. Seni üç hayırla uğurluyoruz tatlım. Nasıl fark ettim lan ben onu? Oğlum ben normalde bu hayatta fark edemem. Ben de yok öyle bir dikkat yani. Yemin ediyorum oyun beynimi açıyor olabilir. Evet evet, gelin alın şunu. Al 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 al. Heh, tamam tamam hadi al. Hadi çekil git. Çekil git. Git oğlum git. Zaten yanımda da oturmuyorsun. Bir işe yaradığın da yok. Yüzgeç bey abi. Keşke gitmesen şurada çömsek. Aşkım sen demin geldin. Ben senin içeri aldım. Gönderiyorum seni de. Haydi bakalım. Mayday mayday. Alın bunu. Yanlış aradım. Ben daha telefon çeviremiyorum. Acaba nasıl hayatta kalacağım ya? Ben bir şey diyeyim mi? Bence gene öleceğiz. Yine patates. Evet. Alın bunu. Evet. Hoş geldin. Abi bu kadar sık sık gelip gidiyorsun. Keşke hiç gitmesen. Bak şurada yamacımda otursan her şey daha güvenli olmaz mı? Beyefendi. Gitti gene. Tipsiz. Aha. Dur ben seni demin içeri almadım. Sen gerçekten de evde yoktun. Aşkım entry request'in nerede? Öf öf. Dur şimdi demin içeri almadığımız gerçekten de doppelganger'dı. Hayatta olduğumuza göre doğru kişiyi almadık. Ama acaba sen de doğru kişi misin? Ya sen de doppelganger'san? Uzun saçların var. Evet. Bir kimlik kartındaki isme bir bakabilir miyim? Teutates. Ama aşkım. Ha, ismi de doğru. Tamam, öbüründe iki T vardı. Beynim yandı artık. Tamam, adın doğru. Şu da doğru. Bundaki logo da doğru. Üçüncü katta oturuyorum diyor. Evde değilsin hakikaten. Ev arkadaşınla konuştuk. Bir tek şu kimlik numaranı kontrol edeceğim. O da doğruysa seni alıyorum. yetmiş sekiz doksan beş seksen altı. yetmiş sekiz doksan beş seksen altı kırk bir otuz iki doksan dört. kırk bir otuz iki doksan dört. Gel hadi. Sizden kaç tane var lan? Ama dur, doğru olanı aldım. Seni gönderiyorum. Seni gönderiyorum. Hiç bakmaya gerek yok. Alın bunu. Alın bunu. Help. Yardım. Evet. Gitsin ya. Gitsin. Oğlum gidin artık. Hadi defol git. Tamam. Çeki git. Sen de git. Haydi bay bay. Selametle abiciğim. Evet.
Aşkım sen listede varsın. Beyefendi siz ilk defa gördük. Merhabalar merhabalar. Şimdi logon doğru. Zot Amok. Omok. Nerede oturuyormuşsun? Burada oturuyormuşsun ve sen yalnızsın. Ritüelistmiş. Ne hoş ne hoş gerçekten. Şuralar bunlar el mi acaba? Biliyorsun kafanın üstünde bok var abi. Haberin var mıydı bundan? Muhtemelen yok. Şimdi <laughs> kocaman bir sırıtması var. Okey. Burnu büyük. Çenesinde küçük elleri var. Burnu büyük. Devamlı gülüyor. Yukarı doğru böyle point eden bir kafası var. Aşkım o boka benziyor ama yine de sen bilirsin. Ben şunları bir soracağım. Tamam, my I D perfect diyor. Sen pozitif bir adamsın. Beni tehdit etmeyeceksin gibi geliyor sorguluyorum diye. Tamam, her şeyim perfect dedin, geçtin. Aşkım evet gerçekten listede varsın. Kulakların da normal gibi. I D'ni kontrol ettim mi hatırlamıyorum. Bir müsaadenle kırk beş altmış üç, kırk beş altmış üç, yirmi beş altmış üç, yirmi beş altmış üç, seksen dokuz kırk yedi, seksen dokuz kırk yedi. Ben senin evini arayacağım. yetmiş üç otuz iki. Nereden bileyim? Hı? Belki listeyi manipüle ediyorsunuz. Numarayı unuttum. Hadi buyur buradan. otuz ne? yetmiş üç otuz iki. Tamam. otuz iki. Evet. Bekliyoruz. Kimse açmayacak değil mi? Evet. Gir içeri. Artık. Yani ölürsek de ölürüz ya. Kaşların, kaşlarında bir farklılık var gibi sanki senin. Ben almıyorum seni ya. Yok abi ben almıyorum seni. Senin kaşların bana bir tuhaf geldi. Götümden uyduruyor da olabilirim. Bilmiyorum. Şu an çok gerginim, çok sinirliyim. Çok stres altındayım. Ölmek istemiyorum. Abi aldın. Tamam sağ ol. Mersi. Hadi. Haydi bay. Selametle. Çayım vardı lan. Geleydin keşke. Kim geldi? Şimdi bu geldi. Bu geldi. Şu abla gelmedi. Şunlar da geldi. Hah ablam. Tam seni bekliyordum. Tam da seni bekliyordum. Şu saçının ortasındaki beyaz balyaj mı? Yakışmış. Şimdi logon doğru. Ama enter request'in yok. Şunu gerçekten sormadan verin. Gözünüzü sevem ya. Üf. Sen nerede oturuyordun? Dur dur. Burada da değil. Birinci katta oturmuyor musun ya? Pardon. İkiymiş. Hı, tamam. Adın çok zor. Mezar kazıcıymış abla. İnsanları gömmek için dışarı çıkmıştım. Ben normal koşullarda burada oturuyorum diyor. Ablacığım bilmiyorum farkında mısın ama ben de insanım. Beni bir gerdin. N Y O G N Y O G Tazmok. Ne biçim isim bu ya? İsmi normal gibi. Şunları bir sorgulayak mı?
Evet. Identification'ın mükemmel, görmüyor musun? Tipimde de hiçbir anormalliği yok. Senin mal gerizekalı ölümlü gözlerin görmüyordur diyor bana. Ayrıca listeye de varım dedi. Abla yani söylediğin her şeyde haklısın. Ne diyeyim ki sana? doksan sekiz altmış dört. Ben senin bir I D'ni de kontrol edeyim. doksan sekiz altmış dört altmış üç yirmi bir. doksan sekiz altmış dört altmış üç yirmi bir otuz sekiz on bir. otuz sekiz on bir. Gravedigger hakikaten de öyle. Bir sürü şeyi var. Burada bir yarası var. Burada da bir yarası var. Şimdi abla senin suratında beş tane yara var. bir, iki, üç, dört, beş, tamam. Burnunda da dikişlerin var. Yani sen sen gibisin ama saçları dalgalı, kafası yuvarlak, küçük kaşları var. Küçük kaşların var, evet. Burnu da şey, kulakları da öyle. Alayım mı seni? Ben seni de almayacağım. Bir tane adam öldürme hakkım var neticede. Sonuçta Nightmare de çıkmadı. Riski alamam. Bak. Gerçekten. Ölemem ya. Ölemem. Bugün açar mısınız telefonu? Mersi. Tamam abi, tamam. Tamam tamam. Of, korkuttun beni. Şimdi sen doppelganger'sın. Ben onu biliyorum. Ee, bir dakika. Hayır, doppelganger değilsin. Ben seni demin almadım içeri. Dur dur dur, hatırladım. Sıfır bilmem bir şey, sıfır bilmem bir şey. Aha da buradasın. Abi senin tipin çok okey gibi. Ben seni alıyorum ya. Ben demin seni almadım. Ya sana o kadar baktım ki bak kaşlarının şu an normal olduğunu, olması gerektiği gibi olduğunu görebiliyorum. I D'ne bir bakacağım sadece, normal mi, doğru mu? Doğru gibisin. Bir de kırk beş altmış üç. Bir de şuna bakayım mı? yirmi beş altmış üç, yirmi beş altmış üç, seksen dokuz kırk yedi. seksen dokuz kırk yedi. Abi ben seni alıyorum. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Yırttım. Sen var mıydın? Sen geldin mi? Sen geldin sanki. Abi ben seni hatırlayamadım ya. Ben seni aldım mı içeri? Sen nerede oturuyordun tam olarak? Bir evini arayalım mı? Bir evini arayalım. on bir elli iki. Hadi. İnşallah evde çıkarsın. İnşallah evde çıkarsın. Evet, bekliyorsun. Evet, karınız açtı. Kocam evde değil dedi. İşte korktuğum bu idi. Listede varsın, listede varsın. Şuraları bir kurcalayalım mı? Senin bugün burada ilk günün mü, geri zekalı bir bok bilmiyor musun sen diye benim ağzıma sıçıyor şu anda. Giydirdi de giydirdi. Yani doğru gibisin. Ya abi bulamıyorum ya.
Gözlerin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Herifin yemin ediyorum alnındaki çizgileri saydım lan. Yani gel bari ya. O kadar <laughs> kararsızım, o kadar tedirgin. Gir ulan. Gir. Seni almasam şu şey yiyecek beni. Öldüm. Kapan kapan. Oh. Sen var ya. Önce ta- şeyi şey yapmam. Aa, oyun oynuyoruz. Burada da kart oynuyoruz. Geldi bu tipini sevdiğim Şerafettin pislik palyaço. Tamam, üç el oynayacakmışız. Kartları birbirine şey yapacağız. O ne ya, dur. Hmm, bunu at. Kart çekemiyorum değil mi? Ayda. Heh. Evet, ilk eli aldım. İlk eli aldım. Tamam. Hmm. Şunu at. üç. Kart çekemez miyim? Bunu kaybettik ya. Üf. Gülme. Vuracağım ağzına. Tamam, son rounddayız. Masada ne var? sekiz. Sırayla mı gitmek zorundayım? Mecbur. Tamam. altı attı. Bende de altı var. Bir daha altı. Ben aldım lan. Bunu kazanmış olabilirsin ama diğer sefer senin ağzına sıçacağım diyor. Tekrardan karşılaşacağız diyor. Yürü git lan. Ha ha üye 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 üye. Kusma kusma, masama kustun. See you later'mış. Yürü git. Manyak. Al kartlarını git lan. Kartlarını al lan. Kartlarını al oğlum. Yırttım lan. Hayatta kaldım. Aha. Beş tane doppelganger yakalamışım. Bir tane öldürmüşüm. Tamam. Yırttım. Yırttım. Kabusu yendim. Bu kadar. Ama bir şuna bakayım mı? Dur, bu değil. Şu. Kimi öldürdüm ben acaba? Ha. O şey, koca kafalı ablayı öldür. Evet tamam peki. Kısmet artık yani. Onun da öleceği varmış diyelim. Ne yapalım? O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve de yorum bırakmayı unutmayın. Öptüm. Bye.